Bak veriyor. Sarılın, kucaklaşın. Bir tanesini... Aa, abi kandırmış. Kandırıldın İlkkan. Aa, merhaba anneciğim. Ne istiyorsun? Birisi abinin, birisi senin, tamam mı? Tamam, çupa çups. Tamam, hadi abiye götürelim verelim hadi. İlkkan merhaba, ne yapıyorsun?
Tabletle oynuyorum.
Aa, abi tabletle oynuyormuş İlayda. İlayda'nın elinde ne var gördün mü?
Ne? Yüzük.
Hayır, göster kızım.
Anne. Şeker.
Hayır diyor İlkkan, ama ben bir tanesini abine vermiştim.
Ben tabletle oynarım.
Ver kızım bir tanesini abiye hadi. Bir tanesini abiye ver. Abiye versene kızım.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Onun bir tanesi abinin, bir tanesi senin. Tamam mı? Abiye ver kızım hadi.
Ben nerede? Hayır.
Ama abinin o.
Ben de Brawl Stars oynarım bak. Hem bugün bir çıkardım daha eğlenceli olur.
Bir tanesini abiye verirsen açarız. Hadi kızım.
Ya bak ben daha eğlenceli oynarım çünkü benim bugün bir çıktı.
İkisi senin, ikisi senin değil annem. Bir tanesini abiye verir misin? Bak abi çok üzüldü. Abi de şekeri çok seviyor. Hayır olmaz anneciğim, bir tanesini abiye ver. İki tane almıştım. Birisi sana aldım, bir tanesini ona aldım. Oğluma ver bir tanesini çabuk İlayda.
Hayır. Ver lütfen, lütfen.
Kızarım ama.
Nerede ya şeker?
Ama lütfen diyor abi. Hadi bir tanesini abiye ver kızım. Versene anneciğim. Abiye başka şekerler alır gelirim bak. Abiye başka şekerler alırım İlayda. İlkkan, İlayda saklanıyor.
Of. Göremedim ben de onu.
Aa, İlkkan arasana anneciğim İlayda'yı. İlayda saklanmış.
Burası.
İlayda buldu abin seni.
Ver şeker. Şeker.
İlkkan. Neden vermiyor anneciğim sana şekeri? Ay getiriyor bak, veriyor. Sarılın, kucaklaşın. Bir tanesini... Aa, abi kandırmış. Kandırıldın İlkkan.
Abisi bak yine getiriyor sana. Ver anneciğim hadi abiye.
Anne açayım.
Ice cream mi?
Bana ice cream ver anne zaman.
O zaman İlkkan'a ice cream vereceğiz.
Ben bana açtım.
Ama sen şekerini paylaşmıyorsun ki.
Baba baba annesi.
Ay abisi verdi. Bir kucakla abi, bir kucakla. Koş sarıl. Koş, evet. Açın şekerlerinizi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun size.
Anne aç. Anne aç. Bakalım düz durdurabilecek miyim? Anne aç.
Dur bir dakika. Bunlar koca dev şekerler ya.
Evet.
Kocaman mı İlayda bu şeker? Teşekkür ediyorum abinle paylaştığın için İlayda. Evet, o abinin.
Bu abi.
Hı hı.
Anne
Açamadım ki. Hı? Açtı.
Açma.
Kocaman dev gibi bir şeker yiyor İlayda. Bu da abinin.
Koyuyorum.
Güzel mi? Beğendin mi? Niye açamadım ya?
Hepsini açtım. Açamadın mı?
Al. Haba. Afiyet olsun. Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.
Bay bay İlayda.
Kameraya baksana. El salla. Al salla. El salla. Bay bay.
Bay bay.